Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uyku yoncası oxalips. Çok güzel görünüme sahip, çok farklı bir tür, kendi kendine değişik şekillere giren bir bitki çeşididir. Çiçeği de çok güzel, uyku yoncası da denilmektedir. Uyku çiçeği diye de geçmektedir. Mor mor yaprakları bulunan, kocaman kocaman yaprakları olunan, e, kökleri yumru şeklinde olan bir bitki çeşididir. E, gördüğünüz gibi çok güzel. Hem çiçeği açıyor böyle narin narin pembe, hem de böyle yaprakları var. Bunun güzel olmasının özellikliği gece karanlık olduğunda yapraklarını kapatmasıdır. Şöyle kendine çekiyor böyle. Kapatıyor. Resmen küsüyor yani geceyi görünce, akşamı görünce. Gündüz ise kendi kendine aydınlık ortamı görünce çiçekleriyle beraber tekrar yapraklarını açıyor. Gördüğünüz gibi ben de böyle bir saksıya ektim. Çok da yakıştı saksısına. Çok güzel büyüyor. Çok güzel gelişme gösteriyor. Ee, çoğaltma işlemini yumruları var böyle kök gövde kısımlarında, alt kısmında oluyor yumruları. Oradan çoğaltma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yani direkt hemen o yumruyu alıp başka toprağa ektiğinizde saksıya direkt çoğaltma işlemini geçirebilir, gerçekleştirebilirsiniz. Toprağı geçirgen olmalıdır. Normal top, torflu toprak öneriyorum. Geçirgen bir toprak. Saksısı geçirgen olursa daha iyi olur. Eğer geçirgen değilse de normal altına taş koyarak drenajlı bir saksı oluşturarak da bitkinizi büyütebilirsiniz. Benimki geçirgen bir saksı değil. Ee, taş koydum altına, drenaj oluşturdum ve bitkim gelişiyor. Balkonlara çok yakışıyor. Ben de balkonda bakıyorum. İstin, üstünden çiçeği de eksik olmuyor. Zaten çiçeği olmasa bile kendisinin görünümü şahane olan bir uyku yoncası olduğu için çok güzel bir görüntüye sahip. Yonca gillerdendir, yonca çeşitlerindendir. Latince adı, adı Oxalips'tir. Gördüğünüz gibi çok güzel gelişme gösteren çok hoş bir, bir çiçek türüdür. Ben de çok severek büyütüyorum. Yaklaşık dört senedir bende bulunmaktadır. Her sene böyle bahar ayı geldiğinde çok güzel gelişme gösteriyor. Ee, benimki kışın fazla ev aydınlık olmadığı için gelişme gösteremiyor ama korkmayın. Yani bakıyorsunuz ki sizin de öyleyse, yaprakları ölmüşse sakın atmayın, sakın sakın atmayın. Niye? Çünkü dibindeki yumrular bahar ayıyla birlikte geldiğinde çok güzel bir büyüme ve gelişme gösteriyor. Aynı benimkinde olduğu gibi. Benimki de kışın kendisinden geçti, öldü sanabilirsiniz ama ölmüyor. O dibindeki yumrular sayesinde tekrar böyle yeşeriyor. Çok güzel görünüme sahip oluyor. Ee, tabii kış ayında eğer öyle bir sorunla karşılaşırsanız mutlaka sulamasını eksik etmeyin. Eğer su vermezseniz ölebilir. Bundan dolayı su vermenizi öneriyorum. Kışında devamlı. Yaprakları olmasa bile. Yazında suyunu kurudukça toprağa verin. Güzel güzel bakabilirsiniz. Evinizin her yerinde kolay büyüyen bir bitki çeşididir. Son olarak beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.